Abi sen bana kafesini çevir.
Evet, birinci yavrumuz.
Buradan açıyoruz.
Evet. Çek abi şimdi.
Hadi oğlum. Ölürlerse var ya vicdan azabı çeker şunlar. Allah Allah Allah. Bunları nereye götürüyorsunuz?
Barınağa bırakacağız. Hı hı.
Ah çok iyi, tamam.
Tamam tamam tamam.
Oğlum korkma. Üç oldu. Nerede?
Turuncu son yavru. Tamam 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 tamam.
Tamam oğlum tamam, korkmayın korkmayın yavrum, bak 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 sizin için sizin için ya.
Evet. Annenin de yok ya.
Uh.
Anne biraz zor olacak.
Anne büyük.
Zorlayacak mı bizi?
Anne çok büyük.
Evet.
Sıyrılma hadi.
Hadi inşallah.
Tırman tırman. Tırman işte tırman. Bunun aslında var ya abi. Sen buraya yarın bir gün kapatmayacaksan. Burası zaten sana büyük zarar verecek. Şu alttan kırmakta fayda var burayı.
Gel koşma koşma gel. Onun kokusuna gelir şimdi de.
Bulur bulur o.
Gel gel. Hey Allah, nereye gidiyorsun ya? Allah Allah, şunların güzelliğine bak ya. <laughs> O bir de oraya düşüyor mu şimdi?
Oradan çıkarlar.